Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün salma kafesimizde erkek salmamızda dişiler mevcut. Onları aşağı kafese koyacağız. Dişi salmasına da erkek kuşumuz mevcut bir tane. Onu da dişi salmasına yerleştireceğiz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle karşıdan birazcık kafeslerimize bakalım. Kuşlarımızın genel durumlarından yavaş yavaş bahsedelim arkadaşlar. Ve birazdan da kuşlarımıza vereceğim vitamini de göstereceğim size. Ne amaçla veriyoruz ve kullanılışı nasıl oluyor? Rengi nasıl, onları falan göstereceğim. Almak isteyenler büyük ihtimalle zaten başına böyle olaylar gelenler vardır. İşte tüy yolma problemi, atıyorum anne baba yavruların tüylerini yoluyordur veya yavrular yuvadan düşmeye yakın ya da yuvadan düştükten sonra tüy döküyordur. Bu gibi sorunlar için de kullanılan bir vitamin var. Çok da etkilidir arkadaşlar. Bunu yaklaşık bir ne zaman keşfettik biz? 3-4 ay kadar falan oluyor arkadaşlar. Biz hani yeni bulduk sayılır. 3-4 ay önce falan keşfettik bunu. Bakalım onları sizlere göstereceğim. Sıkıntılısı olan varsa alıp kullanabilir arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Aldığınız gibi direkt bir hafta içerisinde veya 10 gün içerisinde etki etmiyor. Bunu düzenli olarak kullandığınız takdirde 1-2 ay içinde kullandığınız kuştaki fark zaten ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biz de yavaş yavaş artık kullanmaya başlıyoruz. Bunun verilişini size dediğim gibi birazdan anlatacağım. Şimdi kuşlardan bahsedelim arkadaşlar. Bazı takımlarda yer değişikliği yaptık. Hangilerinde yaptık arkadaşlar? Bakın şu mavi takımımız çiftleşecekler büyük ihtimalle. O mavi takımımız buradaki kafesteydi. Dişimiz yuvaya alışamadı burada. O yüzden ben bu mavi takımı aldım. Buradaki yukarıdaki kafese koydum. Diğer oradaki takımımız da sarı yüz su yeşili erkeğimiz ve albino dişimiz de, albino DF dişimiz de aşağıdaki kafese koydum. Aslında denk düştü. Dişimiz çünkü bu kafeste arkadaşlar artık stres mi oldu, başka bir şey mi oldu tam anlayamadım. Sürekli akıllı yemliğin altında köşede durup orada duruyordu arkadaşlar. Yani yukarıya falan çıkmıyordu, yuvaya girmiyordu. Yeni kafesi aldım. Yeni kafes, yeni heyecan dedik. Yeni kafesi aldık. Dişimiz gördüğünüz gibi yuvada yatmaya başladı arkadaşlar. Tekrardan kuluçkaya yatacaklar. Bu mavi dişimiz niye aşağıdaki kafeste yuvaya girmiyordu? Benim aklıma sadece şöyle bir soru geliyor arkadaşlar. Benim evimde köpeğim de var. Belki ondan dolayı strese girmiştir. Yuvaya falan girmiyordur diye düşündüm. Erkeğe giriyordu ama dişi girmiyordu. Dişi sadece yuvanın ağzını falan kemiriyordu ama yuvaya girmemişti. Burada direkt yuvaya gitmeye başladı arkadaşlar. Yani buraya direkt alıştılar. Bunların yeri gayet güzel oldu. Ellemeyi hiç düşünmüyorum. Orada kalacaklar. Su yeşili, sarı yüz erkeğim ve albino DF dişim de gene orada kalacak. Onun haricinde ilerleyen zamanlarda gene yer değişikliği yapmayı düşündüğüm kuşlarım tabii ki var arkadaşlar. Bunlar hangileri? Hemen onlardan da bahsedelim sizlere. Burada bu dişimizi alıp yukarıdaki kafese yerleştirmeyi düşünüyorum. Orada Japones takımı var. Japonesleri de alıp aşağı kafese yerleştirmeyi düşünüyorum. Şu anlık planlar bu şekilde. Onun haricinde belki bir sonraki kuluçkalarda bu sarı yüz su yeşili erkeğimi yukarıki kafeslere yerleştirebilirim. Çünkü görsellik olarak çoğu kuştan güzel gözüküyor arkadaşlar ve videolarda da direkt kameranın açısında bulunmasını isterim açıkçası. O yüzden hani benim için değil de sizler için göz önünde bulunmasını istiyorum. O yüzden yukarı kafeslere kaydırabiliriz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş salmaya geçelim. Bu arada şovlar yuvadan çıkmışken şunların yuvasına bakalım. Yavrular ne durumda? En son iki yavrumuz çıkmıştı.
Evet, sağlık durumları da gayet güzel gözüküyor. Kursaklar dolu. Artıyla işaretli yumurtalar başka yuvadan kaydırma. Onların yuvası da burası arkadaşlar. Yavrular da gene buradaki takımımızın yavrusu. Hemen bakalım. Bunun altında bir yavrusu var. Diğer iki yavru da gene bunun ama sıralara dediğim gibi karıştı arkadaşlar. Hangi yumurtayı diğer tarafa kaydırdı çok bilmiyorum. Bunun yumurtaları sadece sıralarını tam bilmiyorum. Dediğim gibi bunun altında bir yumurta var, bir yavru vardı. Bunun altında ikinci yavrusu da çıktı arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel anlaşıyorlar bu arada. Yalnız dişi de geçtim. Erkek dişi yavru bakarken sıfatları birazcık kayıyor arkadaşlar. Çünkü bu kursak sütü göz çevresine ve ağız çevresine yapışıyor yavruyu beslerken. Bu da gayet normal bir durum. Hayvanların tüyleri çünkü uzun. Bunu yerli kuşlarda veya jumbolarda daha iyi oluyor bu arkadaşlar. Yerli kuşlarda falan çok görmezsiniz ama böyle bu sakal tüyleri olsun, kafa tüyleri uzun olan kuşlarda bu gibi sıkıntılar net bir şekilde gözüküyor. Hemen şöyle bugün daha yuva kontrolü yapmadım. Yavru olan yuvalarımızı sizlerle beraber kontrol edelim arkadaşlar. Gayet güzel. Bunlar da sağlıklılar. Bu arada 3-4 gün sonra bilezik takılacak duruma gelecekler. Sultanların yuvasını temizleyeceğim. Bugün 3. günleri. Haftada 2 gün yuva temizliği yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Çok fazla su içiyorlar yavrulara ve dışkılama bayağı bir sıvı geliyor yavrulardan ve yuva hemen böyle kokmaya başlıyor arkadaşlar. Biz de onun önüne geçmek için dediğim gibi haftada 2 gün yuva temizliği yapıyoruz. Normalde kuluçkada 2 kere yapardık. Hatta kuluçkada bazen hani hiç yuva temizliği dahi yapmıyoruz. Çok kirlenmiyor çünkü bu kullandığımız malzemeler sayesinde. Ama böyle çok su içiren anne baba olduğu zaman böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Neyse salmayı göstermeden şu ilacı göstereyim. Belki merak edenler vardır. Çünkü çok hani herkesin başına gelebilecek bir sıkıntı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ilacımızın rengi bu. Şöyle gösterelim. Odaklayamıyoruz. Heh. İlacın rengi bu arkadaşlar. Bunun kullanılışı, bu arada bunun adı nedir? Onu da söyleyelim. Depomin diye geçiyor. Veterinerde büyük ihtimalle vardır. Biz internetteki alışveriş sitelerinden aldık arkadaşlar. Sizler de oradan alabilirsiniz. Fiyatını inanın hatırlamıyorum. Biz 3 kişi aldık. Normalde bunun plastik bir kabı var. Biz işte Bertan abi, Hakan abi, ben üçümüz ortak aldık ve eşit şekilde 3'e böldük arkadaşlar. Çünkü çok kullanımı çok çok az litre hesabına vurduğunuz zaman hani biz ziyan olmasın dedik, beraber aldık ki onların da zaten işine yarayacak. Kuşunuzda tüy hastası olmasa bile arkadaşlar düzenli olarak verirseniz sizin yararınıza olur. Bunun kullanılışı nasıldır arkadaşlar? Bu böyle hani probiyotiği biz diyoruz yani istediğiniz kadar verebilirsiniz. Bir problem olmaz. Vitamin keza hani çok vermezseniz gene iyi de vitamini mesela haftada bir veya iki gün kullanabilirsiniz diyoruz ama bu öyle değil arkadaşlar. Arda arda işte 1-2 gün veya 4-5 gün verilecek bir vitamin değil. 10 günde veya bir haftada diyelim maksimum 2 kere vermeniz lazım. Bunu düzenli olarak kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her sezon kullanabilirsiniz. Kuşlar yumurtadayken, yavrudayken hiç fark etmiyor. Hiç problem olmuyor. Ama dediğim gibi etkisini hemen göstermesini beklemeyin arkadaşlar. 2 ay veya 1 ay içerisinde Etkisini gösteren bir vitamin. İçerisinde zaten çinko var. Çinko eksikliğinden genellikle bu sıkıntılar başımıza geliyor arkadaşlar. Yavruların tüylerinde dökülme oluyor veya annede eksiklik olduğu zaman ne yapıyor? Gidiyor yavruların tüylerini yoluyor ve onun tüylerinin dibindeki o yağları yiyor arkadaşlar. Dişinin de gene aynı şekilde o sıkıntısını ortadan kaldıran bir vitaminmiş. Bunu da öğrendik. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü bu karakterde dişler genelde huylarından vazgeçmiyorlar. Çünkü eksiklik vücuttan gitmediği için sürekli olarak aynı hareketleri tekrar ediyorlar arkadaşlar. Bunu gidermek için de dediğim gibi bu ilacı düzenli olarak kullanmamız lazım. Tekrardan söylüyorum, adı Depomin. Litreye 2 milim arkadaşlar. Haftada 2 gün belirleyin. Kendinize düzenli olarak verin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Tüyler canlı gelir, parlak gelir. Tüy sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Biz kullanacağız. Bakın burada mesela tüylerini döken bir yavrumuz vardı ve her yerinden tüy patladı. Yaklaşık ne kadar oldu diyelim. Bir hafta önce hayvan resmen keldi arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz bakın her yerinden tüy patladı. Ve tamamen tüylendi diyebilirim. Sırt tamamen kapandı zaten. Bakın ten rengi falan gözükmüyor hayvan. Derisi gözükmüyor. Gayet de güzel oldu. Hani bu gibi kuşlarda kullandığınız zaman etkisini net bir şekilde zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Biz sıkıntı olmasa dahi hani biz eksik olmasın diye düzenli olarak bu vitaminden geçeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Bunu kullanmanızı sizlere tavsiye ederiz. Şimdi gelelim hangi kuşlara ayıracağız arkadaşlar. Burada benim gözüme çarpan iki tane dişi vardı. Bakın bir tanesi burada. Bunlarda tüy sorunu yok yalnız. Kuyruğu niye yok derseniz burada ben bunları anaç erkeklerin arasına attım. Hata biraz da bende. Anaç erkekleri de gösterelim. Bakın karşıda sarım var. Burada yeşilim var. Bunlar dişi yavrulara sürekli olarak uyluyorlar arkadaşlar. Bakın. Erkeklerin kuyruklarında hiçbir şey yoktur ama dişlerin kuyrukları yok arkadaşlar. Niye yok? O da dediğim gibi erkekler yavrularla çiftleşmeye çalıştılar. O ara koparttılar kuyruklarını sağ olsunlar. Ama tekrardan toparlanacaktır. Bakın bu yavrumuz da dişi. Burada sadece bir erkeğimiz var arkadaşlar. O da şuradaki mavimiz. Şu gri dişiye dönüyordu en son. İnşallah dişi olarak kalır. Çünkü onu da yakında yeni sahibine göndereceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrardan açalım. Bunu tamamen ayrı bir kafes almayı düşünüyorum. Çünkü bunun tüyleri uzadı uzadı. Bakın tekrardan çıkmış. Bu tünekten düştüğü zaman tüyün uçları tekrardan kırılıyor arkadaşlar. Bakın popo kısmını gösterelim sizlere. Tüy geliyor, hiçbir sıkıntı yok. Ama bu akıllı sürekli düştüğü için <laughs> tünekten hani yüksek bir kafes olmaması lazım buna. Benim evimde taşıma kafesi var. Büyük ihtimalle bunu taşıma kafesi alıp tedavisini orada devam edeceğim. Bunun da tüyleri tamamlanacaktır. Çünkü tüy sıkıntısı yok. Kardeşi sapasağlam duruyor arkadaşlar. Tüy sıkıntısı olsa kardeşinde de sıkıntı olurdu ki anne babasında dahi öyle bir sıkıntı yok zaten. Burada başka dişi var mı? Şöyle bakalım. Sarılar zaten gidecek. Onlar kalsın. Çok bir önemi yok. Tüy dökmezler zaten. Şu yerdeki var. Onu yakalayamadım. Zaten kuyruktan belli oluyor arkadaşlar. Kuyruğu olmayan hangisi ise o dişi. Gel.
O da ulaşamayacağım kafesin en uç noktasına geçiyor, kaçıyor sağ olsun. Evet, bunu da buraya attık. Hadi geç. Uçmada falan hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Gel. Vallahi tekel kamerada tekel kafeste kuş yakalamak bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Bir de ulaşamayacağım noktaya kaçıyor sağ olsun. Gel. Bu arada epey bir kuş oldu. Heh, yakaladık. Bu da erkeğimiz. Kalıp 10 numara oldu bu arada arkadaşlar. Kafa yapısı falan çok çok güzel duruyor. Bir önceki yuvanın yavrusu. Çok büyük bir kuş değil yani bu da. Bunun sağ ayağı problemli arkadaşlar. Bunu ama üretimde kullanacağız mı? Kullanacağız. Çiftleşmede hiçbir sıkıntısı olmaz. Bakın kafese yeni bir kuş geldiğini nereden anladı hemen. Kuşlar cidden fark ediyor. Bakın mavinin tonu, parlaklığı falan 10 numara. Bakın ayaktaki sıkıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çiftleşmede hiçbir problem olmaz. Hatta eş bile tuttu. Çiftleşmeye dahi çalıştılar. Hangisiyle? Gösterelim. Nerede o? Kremiyomuz da burada. Arkadaki sarıyla arkadaşlar. Bu Painted bunu rahat bırakmayacak anlaşılan. Zaten ben bunu birazdan ayrı kafese alacağım. Sadece kafesin temizlenmesi kaldı. Burası komple dişi değil. Bir tane erkeğimiz var. Arkadaki Japonesimiz ama o da dayak yemiyor zaten. Kendi kardeşi de burada sürekli beraber takıldıkları için çok da rahatsız etmek istemiyorum. Beraber takılsınlar, gene birbirlerine bakıyorlar, ilgileniyorlar. Şu dişimizin kafa yapısı 10 numara oldu. Bakın. Yavrudur o da arkadaşlar. Yandaki gene aynı şekilde keza öyle. Çok çok güzel oldular. Bakın bunlar da yine kendi yavrularımız. Bunlar ilk tüylerine girdiler arkadaşlar. Bakın ilk tüye girdikleri zaman bu ayarda oluyorlar. Tüydeyken bile kafa yapıları gayet güzel gözüküyor. Hiç problem gözükmüyor. <laughs> Painted ilgi istiyor. Yeşil istediği ilgiyi vermiyor. Bu sefer de aralarında tartışma çıkıyor. Salmada şu an sadece aşağı kafeste bir tane erkeğimiz kaldı arkadaşlar. Bakın yeni kuş geldiğini dediğim gibi anladılar. Şu an yaptıkları nedir arkadaşlar? Bu kuşa buranın kralı biziz demeye getiriyorlar. Yani buranın kralı biziz diyor. Baskınlığı kurmaya çalışıyor. Bakın yeni gelen kuşa görüyor musunuz? Üstüne falan çıkıyor. Bu olay ne zaman geçer? Yaklaşık bir 15 dakika falan birbirlerini böyle kovalarlar arkadaşlar. Daha sonrasında artık bırakırlar, yani kabullenirler. Daha doğrusu o yeni gelen kuşumuz kabullenir. Karşılık falan vermez. O zaman da zaten güllük gülistanlık devam eder her şey. Gidişat gayet güzel. Yavrularımızdan büyük olan büyük ihtimalle yem kırmaya başladı. Birazdan bunların da elle beslemesini yapacağım. Salmaya attım. Salmada çok uğraşıyorlar ama salmada dalları attığım zaman arkadaşlar sağ olsun diğer kuşlarımız bu yavrulara dalları bırakmıyorlar. Bunlar hani daha adım atana kadar zaten diğer kuşlar dalları tamamen bitiriyor neredeyse. Bunları tekrardan annesine bulunduğu kafese attım. Annesi bu arada kızgınlık yumurtası yapabilir. Çünkü yuvada çok takılıyor. Henüz yumurta yok.
Yavrularından sadece bir tanesini besliyor şu an annesi. Diğerlerini de beslemiyor. Diğerlerini ben besliyorum arkadaşlar ve dalları yavaş yavaş kırmaya başlıyorlar. Ben gene de önlem amaçlı erkenden göndermiyorum yavruları ki yani yem kırma sorunu falan olmasın diye. Çünkü yem kırmadığı zaman sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle gözümle yem kırdığını gördükten sonra anca o şekilde gönderim yapıyorum. Haricen gönderim yapmıyorum, tekrardan söyleyeyim sizlere. Bakın gördünüz mü, dişimiz yuva ağzında arkadaşlar. Yeni yerini beğendi. Aşağıdaki yavruları aslında gösterebilirdik ama neyse bir dahaki videomuzda gösteririz. Biraz daha bir tüylensinler bari. Şunların yuvasına bir bakmak istiyorum arkadaşlar. İki yumurta var. Durumlar böyle. Videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.